Dünyada iki inanç vardır. Bunlardan birisi Allah'a iman eden ve itaat edenlerden oluşur. Diğeri ise şeytana tabi olanlardan oluşur. Onun için Allah Celle Celaluhu küfrü tek bir millet olarak ifade eder. Yani Hristiyan, Yahudi, Mecusi, Budist hangi dine mensup olursa olsun hepsi batıldır ve hakkın karşısında gerektiğinde tek bir topluluk olarak hareket ederler. Bu hak ve batılın savaşı başladığı günden beri böyledir. Kıyamete kadar da böyle olacaktır. Nitekim bugün de biz bunu net bir şekilde görüyoruz. Geçmişte de gördük. Daha dün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği öncesinde birbirlerine düşman olan müşrikler ve Yahudiler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hakkı emretmesi, İslam'ı ortaya koyması sonrasında ne yaptılar? Birleştiler. Hatta Yahudiler kendilerine vahiy gelmeyen puta tapanları vahiy gelenlerden daha üstün olduğunu söyleyecek kadar aşağılık bir hale geldiler. Ve sonuç olarak Allah Celle Celaluhu her zaman hakkı batıla galebe getirir. Batılı yok eder ve müşrikler de Yahudiler de boylarının ölçülerini aldılar. Şimdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin önünde daha önce hiçbir mücadele vermediği bir topluluk, yani Hristiyanlar vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Hendek ve Hayber fetihlerinden sonra, peşinden Hudeybiye Anlaşması'ndan sonra müşriklerle ve Yahudilerle olan ilişkileri onların emri altına girmek şeklinde devam ederken, diğer taraftan Medine'ye karşı harekete geçişleri Hristiyan tarafında görüyoruz. Nasıl? Allah Resulü davet mektuplarını gönderdiği zaman bu davet mektuplarının çoğuna olumlu yanıt alırken bir yerdeki orası neresidir? Kayser'e bağlı Busra valisi Haris-i Gassani'ye gönderdiği mektuba Haris'i hem kötü muamele yapmış, mektubu yırtmış ve bana nasıl bir bu böyle mektup gönderilir diye hiddetlenmiş. Bazı rivayetlerde gelen neyi? Elçiyi de öldürdüğü yazar. Bu kadar ileri giden bir topluluktan bahsediyoruz. Hatta Medine'ye saldırma niyetini Kayser'e bildirerek yardım isteyecek kadar niyetini bozmuş bir kimseden bahsediyoruz. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hem bu olay hem de peşinden Zatül Talha denilen bölgede, bölgeye on beş tane tebliğci gönderiyor. Ve bu tebliğ için giden Müslümanlar da yolda aynı ekip tarafından katledilince Allah Resulü bu iki olay üzerine Bizans'ın valisinin üzerine tedbir amaçlı ordu çıkarma kararı alıyor. Biz buna tarihte Mute Savaşı diyoruz. Ve Mute Savaşı'nın başlangıcında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle üç bin kişilik bir ordu toplanıyor. Ve üç bin kişilik bu ordunun başına da Zeyd bin Harise'yi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem komutan olarak tayin ediyor. Zeyd bin Harise kimdi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin azatlı kölesiydi. Ordunun içerisinde nice önde gelen ashab-ı kiram olduğu halde sözü sayılır, saygınlığı yani dünyevi olarak fazla olan kimseler olduğu halde onların başına daha önce köle olup da azad olan bir kimseyi Allah Resulü komutan olarak atıyor. Ama kimse itiraz etmiyor. Çünkü İslam kişilerin kimliklerine bakmaz, rengine bakmaz, diline bakmaz. Neyine bakar? Liyakatine bakar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu ortaya koyarcasına Zeyd bin Harise'yi ordunun başına koyuyor ve üç bin kişilik yol, ordu yola çıkmadan önce onlara şu talimatı veriyor. Eğer Zeyd şehit olursa onun yerine sancağı Cafer İbni Ebu Talib'e vereceksiniz diyor. O da şehit düşerse Abdullah bin Revaha'ya sancağı vereceksiniz. Eğer o da şehit düşerse artık aranızdan bir kimseyi komutan olarak seçeceksiniz ve ona itaat edeceksiniz diye emir veriyor. Allah Resulü daha savaşa girmeden savaşta olacak olanları görmüşçesine böyle bir talimat veriyor. Tabi Allah Celle Celaluhu bildirdiği zaman peygamberler bunları bilebilirler. Daha önce de bunlarla ilgili rivayet vardır. Biz bu kaynaklarda bunu görmediğimiz için böyle bir şey ifade etmiyoruz. Ama Allah Celle Celaluhu peygamberine de sevdiği kullarına da bazı şeyleri haber verebilir. Gaybın bilgisini onlara verebilir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu emrini verdikten sonra orduya da gizlice çıkmalarını, gidecekleri yeri gizli tutmaları emri verildi. Yani ordu Medine'den çıkarken nereye gidileceği <clears throat> bilinmiyordu. Ama ne zamanki Suriye tarafına yöneldi ordu, casuslar bunun Suriye'ye baskına geldiği bilgisini Kayser'e ulaştırdılar. Valiye ulaştırdılar. Bunun üzerine onlar ordu toplamaya başladılar. Nasıl? Suriye valisi Şurahbil'e Kayser emir verdi ve etraftaki kabilelerden, Hristiyan kabilelerden ordu toplanmaya başladı. Bir de bunun üzerine bir de Kayser onları Bizans'ın düzenli ordularından da takviye yaparak yüz bin kişilik bir ordu oluştu.
Bir tarafta üç bin kişilik bir İslam ordusu, karşı tarafta yüz bin kişilik bir Bizans ordusu. Üstüne üstelik Bizans daha önce karşılaştıkları ordulara benzeyen bir ordu değildi. Düzenli bir orduydu, teçhizatı olan bir orduydu, savaş tekniklerini çok farklı şekilde kullanan bir orduydu. Bununla karşılaşacaksınız, hem de sizden kat kat daha fazla bir ordu. Müslümanlar bundan habersiz bir şekilde ani bir baskın yapıp da düşmanı bertaraf etme niyetiyle yol alırken yolda düşmanın yüz bin kişilik bir orduyla geldiği bilgisi Müslümanlara ulaşınca Zeyd durumu Allah Resulüne haber verip onun emrine göre hareket etme niyetini ortaya koyunca Abdullah İbni Revaha dedi ki biz niçin yola çıktık? Allah rızası için yola çıktık. Ya kahramanca dövüşerek şan kazanırız ya da bu uğurda Allah rızası için şehit oluruz ifadeleri askerde de karşılık bulunca karar verdiler düşmanla karşılaşmaya. Ve yola devam ettiler ve Mute'ye geldiklerinde artık karşılarında Bizans ordusu ki yüz bin kişilik muazzam bir ordu. Bunu gördüğü zaman Müslümanlar geri çekilmek istediyseler de artık düşman tarafından sarılmış oldular. Yani abluka altına girdiler Müslümanlar. Bir tarafta üç bin kişi, diğer tarafta yüz bin kişilik bir ordu. Düşman her açıdan üstün olduğu için zaten gurur ve kibri tavan yapmış durumdaydı. Çünkü karşılarında ufacık bir e, güç var. Kendilerinin gücü ortada. Hal böyleyken Müslümanlarla Bizans arasında savaş başladığında Müslümanlar şehit olmaktan başka çıkar yollarının olmadığını bildikleri için Allah rızası için olanca güçleriyle saldırıya geçtiler. Ve saldırıya geçtiklerinde ilk olarak Zeyd bin Harise şehit düştü. Şehit düşünce sancağı daha otuz üç yaşında olan Cafer İbni Ebi Talip aldı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in emri üzerine sancağı alan Cafer önce atıyla düşman üzerine saldırdı. İleri gidemeyince aşağı inip cengaverce bir savaş verirken bir anda bir baktı ki sağ kolu gitmiş. Sağ kolu gitti. Sağ eli gidince bu sefer sancağı sol eline aldı. Sol eli de kesilince bu sefer ne yaptı? İki kolunun arasına sancağı alıp o şekilde mücadele etme çabasındayken sonunda şehit düştü. Ve peşinden sancağı Abdullah İbni Revaha aldı. O da kısa bir sürede Şehit düşünce Müslümanlar dağılma pozisyona geldiler ki o esnada daha altı aylık Müslüman olan Halid bin Velid ortaya çıktı ve Müslümanların dağılmaması için gayret göstermeye başladı. Ve Müslümanlar onun gayretini görünce onun etrafında toplanmaya başladılar. Ve böylelikle Müslümanlar Halid'in etrafında toplandıklarında sancağı yerden alan Sabit İbni Erkam sancağı Halid'e vermek istedi. Halid de, ey Sabit, sen Bedir Savaşı'na katılmış, yaş olarak da benden büyük olan daha değerli bir kimsesin, sancak sende durması gerekir dediğinde, ey Halid, ben sancağı sana vermek için aldım. Çünkü bu işin erbabı sensin, liyakat sahibi sensin, sancağı sana veriyoruz. Ey Müslümanlar, Halid'in komutanlığını kabul ediyor musunuz? Diye Müslümanlara sorduğunda Müslümanlar hep bir ağızdan evet, Halid'in komutanlığını kabul ediyoruz diyor. Ve Halid bin Velid sancağı aldığında düşmanın üzerine atıldı ve Müslümanlar da onlarla beraber atıldı. Ve rivayetlerde şöyle geçer: Halid bin Velid o gün dokuz tane kılıç parçaladığı rivayet edilir. Savaşın şiddeti o kadar büyük ki dokuz tane kılıç parçalayacak kadar. Müslümanların canını hiçe sayarak Allah rızası için yaptığı mücadele Bizans'ı düşündürür hale getirdi ve korkar hale getirdi ve geri çekilmek zorunda kaldılar. Ve günün akşamı olduğunda Halid Müslümanları, Müslümanların düzenini değiştirip hile yapma peşinde oldu. Nasıl bir hile yaptı? Düşmana şu intibayı vermek istiyordu. Müslümanlara takviye geldi intibası. Bunun için ne yaptı? Gündüz karşılıklı savaşan ekiplerin yerlerini değişti. Sağ cenahta olanları sol cenaha, sol cenahta olanları sağ cenaha aldı. Önde olanları arkaya, arkada olanları ön tarafa alarak ordunun yerlerini değiştirdiğinde sabah Bizans bir baktı ki dün savaştıkları kimseler yok karşılarında. Başka kimseler. Müslümanlara takviye gelmiş intibası düşmanda uyandı. Ve Müslümanların saldırısı karşısında yeni takviye geldi ve sayılarını bilemedikleri için Bizans korkuya kapıldı. Ve geri çekilip istişare etme niyetini ortaya koydular ve geri çekildiler. Ve bu fırsatı bekleyen Halid bin Velid orduya hücum emri vererek üç bin kişilik orduyla yüz bin kişilik orduyu, Bizans ordusunu yararak kuşatmadan Müslümanları en az zayiatla kurtarma şansını yakaladı. Tabii ki burada Halid'in komutanlığı önemlidir ama savaşı kazandıran, savaşı nasip eden, yani mağlubiyeti önleyen Rabbimizdir. Allah Celle Celaluhu'nun yardımı olmadan kul hiçbir şey yapamaz. Burada da bunu görüyoruz. Halid bin Velid Müslüman olduktan sonra ölünceye kadar Bir sürü yara almasına rağmen, bir sürü kılıç darbesi, mızrak darbesi, birçok yaraya rağmen şehit düşmemiştir. Çünkü Allah Celle Celaluhu, Allah Resulü'nün Seyfullah dediği bir kimseyi kılıç darbesiyle ölmesine müsaade etmemiştir. Seyfullah kimdi? Allah'ın kılıcıydı. Allah Celle Celaluhu Allah'ın kılıcının kırılmasına izin vermedi. Hatta Halid bin Velid yatağında hasta olarak ölürken en çok zoruna giden de buydu. O kadar savaşa katıldığım ve o kadar darbe aldığım halde ben acizler gibi yatakta ölüyorum diyerek kendi kendine üzüldüğünü rivayetlerde net bir şekilde görüyoruz. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emri gereğince komutan olarak en son seçilen Halid'in yaptığı hareketle Müslümanlar kuşatmadan kurtularak Medine'ye döndüler. Bazıları niye siz geri çekildiniz diye haklarına konuşmaya kalktığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunu yasakladı ve onları takdir ettikten sonra savaşta vefat eden kendisinin de amcasının oğlu olan Cafer'in durumuna Allah Resulü çok üzüldü. Ve kendi ailesine emir verdi. Halid'in evine gidin, gelenlere yemek ikram edin, onların yardımcısı olun diye emir verdi. İşte o günden bugüne biz ne yapıyoruz? Dışarıdan gelenlere komşular olarak ikramda bulunmanın gerekliliğini Allah Resulü'nün sünneti seniyesi olarak ortaya koyuyoruz. Ama bunu ortaya koyarken belediyelerin veya başka şekilde yapılan pide dağıtımı, ayran dağıtımından bahsetmiyoruz. Bu doğru bir şey değildir. Burada bahsedilen şey nedir? Dışarıdan gelen yabancı veya uzaktan gelen akrabaların karınlarının doyurulması hususunun komşulara ait olduğunu ortaya koyuyor. Bu da kapsamlı değil, kısıtlıdır. Bir cenaze yemek merasimine döndürülemez, döndürülürse bu vebaldir diye yeri gelmişken bunun altında çizmekte yarar olduğunu ortaya koyuyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Cafer radıyallahu anh'ın vefatından çok hüzünlendi demiştik. Şöyle bir haber veriyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Cafer'in kesilen iki eli yerine Allah Celle Celaluhu ona iki kanat verdi ve meleklerle beraber cennete uçtu müjdesini ailesine veriyor. Onun için Cafer radıyallahu anh'ın lakabı Cafer-i Tayyar'dır. O Allah yolunda iki kolunu ve peşinden de iki elini, peşinden de canını feda edip Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanma hedefiyle hareket ettiği sebebiyle Allah Celle Celaluhu onu böylece mükafatlandırıyor. Bir hüzün bahçesi de Zeyd bin Harise'nin durumuydu. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında hizmetinde olan, hatta Allah Celle Celaluhu manevi evlatlığı yasaklayana kadar manevi o evladı olan Zeyd bin Harise'nin vefatı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi hüzünlendirmişti ve onun hüznüyle ağladığı zaman Kızı ya Resulallah sen ölen bir kimse için mi ağlıyorsun dediğinde, Zeyd'in kızı böyle dediğinde, bir dostun dost için gözyaşıdırdır bu diyerek dostluğunu ortaya koydu Allah Resulü. Ve bu olaydan hemen sonra bu harpten cesaret alan, Müslümanların yaşadığı durumdan cesaret alan bazıları Müslümanlara saldırma hedefinde olduğu haberi gelince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Amr bin As'ın komutasında üç yüz kişilik bir ordu gönderdi. Onları takviye etmek için de iki yüz kişiyi de Ubeyde bin Cerrah'ı peşinden gönderdi. Toplamda beş yüz kişilik bir ordu gönderdi. Biz Siyer'de buna Zatü Selasil Gazvesi dediğimiz bu olayda Allah Resulü'nün emriyle komutanlığı alan Amr onlara ani bir baskın yapmak istediği için gizlice yol alırken gece vaktinde dinlendikleri yerlerde hava çok soğuk olduğunda ashab-ı kiram ateş yakmak istiyor. O da müsaade etmiyor. Ve bunun üzerine Hazreti Ömer hiddetleniyor. Sen askeri soğuktan mı kırmak istiyorsun dediğinde Hazreti Ebubekir Efendimiz diyor ki o Allah Resulü'nün emriyle başımıza atanmış bir kimsedir. Onun emrini dinlemek Allah Resulü'nün emrini dinlemektir diyerek yatıştırıyor. Ve bu olaydan sonra düşman Müslümanların durumunu, sayısını belirleyemedikleri için, ateş yanmadığı için ani bir baskınla yok ediliyorlar. Bu zafer Amr'da ne yapıyor? Bir e, saygınlık kazandırdığı düşüncesiyle Medine'ye döndüğünde ya Resulallah diyor, senin indinde en değerli kimdir diye soruyor. Daha yeni Müslüman olmuş Amr kendisini Allah Resulü'nün indinde değerli olup olmadığını anlamak için böyle bir soru soruyor. Hazreti Peygamber de Hazreti Ebu Bekir'le başlıyor. Hazreti Ömer sayıyor, sayıyor, sayıyor. Bakıyor ki Amr ben en sona kalacağım, sormaktan vazgeçiyor. Bir kimsenin bir yere atanması, bir yere makam sahibi edilmesi Allah katındaki değerini veya peygamberin indindeki değerini yüksek etmez. Onu yükseltecek olan amelleridir ve mücadelesidir diye net bir ifade olarak bu olayı da görüyoruz. Rabbim bizleri Allah indinde değerli olan, derecesi çoğalan kullardan olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbim bizleri istikamet üzere yaşayıp istikamet üzere Allah'a ulaşan kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.